Merhaba sevgili çocuklar, Konuk Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çocukluğum Bitti mi dinleme metninin etkinliklerini cevaplayacağız. Dinleme metninin videosunu paylaşmıştım daha önce. Yine linkini yorumlara bırakırım. Oradan dinleyebilirsiniz. Şimdi biz etkinliklerimize geçelim. Tema adı Çocuk Dünyası, metnin adı Çocukluğum Bitti mi? Daha önce kütüphaneye gittiniz mi? Kütüphanede nasıl davranmanız gerektiğini biliyor musunuz? Açıklayınız demiş. Evet, ben daha önce kütüphaneye gittim. Sizlerin de gittiğini düşünüyorum. Çünkü artık bütün okullarda neredeyse kütüphane var. Kütüphaneye gitmek çok eğlenceli ve öğretici bir şey. Kütüphanede sessiz olmalıyız her şeyden önce ve herkes kitap okuyup çalışabilsin. Kitapları dikkatlice alıp yerine geri koymalıyız. Başkalarına saygılı davranmak ve kütüphane kurallarına uymak önemlidir. Kütüphaneciye bir şey sormak isterseniz de kibarca yaklaşmalısınız ve ona kibarca sormalısınız. İkinci soruda diyor ki sevdiğiniz yazarlar kimlerdir? Yazarların kitaplarından birini neden sevdiğinizi açıklayınız demiş. Benim sevdiğim yazarlardan bir tanesi Ömer Seyfettin. Çocukluğumda da okumuştum. Onun Kaşağı adlı hikayesini çok seviyorum. Bu hikayede doğru söylemenin ve yalan söylememenin ne kadar önemli olduğunu öğreniyoruz. Kitabı seviyorum çünkü bana dürüst olmayı öğretiyor. Başka bir yazar da Gülten Dayıoğlu. Onun Fadiş adlı kitabını okurken de hem duygulanıyor hem de aile sevgisinin ne kadar değerli olduğunu anlıyorum. Etkinliklerimize geçtik. Birinci etkinlikte metne ait görsellerden hareketle metnin konusunu tahmin ederek aşağıdaki yazma alanlarına yazınız demiş. Resimlere baktığımızda metnin konusunun bir öğrencinin çocukluk yıllarında kütüphanede kitap okumasını, ödül almasını, okulda oyun oynaması ve büyüyünce yazılar yazması olduğunu tahmin edebiliyorum. Şimdi burada bir etkinlik vermiş. Tabii ben buraya yazmam biraz zor olacak ama karşılarını, cevaplarını yazıyorum. Siz buraya yazarsınız. Kahramanlık çocukluk kahramanları çoğunlukla hayvanlardan seçilen, sonunda ders verme amacı güden hikayelere fable denmekte sevgili çocuklar. Alışverişte çok kar amacı güden kimseye bezirgan denilmekte. Ufak tefek gereksinimler için harcanacak paraya harçlık denilmekte. Bir soruya, bir isteğe, bir söze, bir davranış veya yazıya verilen karşılığa ise yanıt denilmekte. Ayrıntılarıyla anlatılan olay, öykü, geceleri de kalınıp yatılan yere yatılı denmekte. Dostluğu ve bağlılığı içten olan kişiye sadık, akciğere çekilen, akciğerden atılan hava ise soluk anlamına gelmekte. Bunları bulmacada uygun yerlere yazarsınız. Metnin konusu yazarın çocukluk yılları ve kitaplarla olan ilişkisi olarak belirledim ben.
Bu metnindeki ana fikir ise kitap okumak insanın hayatını zenginleştirir diyebiliriz. Peki metnindeki soruları cevaplayacağız. Yazar çocukluğunda nasıl biridir? Yazar çocukluğunda sessiz, içine kapanık ve hikaye okumayı seven biridir. Peki yazar okula kaç yaşında gidiyor? Yazar okula 5 yaşında gidiyor. Yazar kütüphanede neler yapıyor? Kitap okuyor, bazen orada uyuyakalıyor. Görevliyle sohbet ediyor. Yazar hangi kitapları okuyor? Anderson masalları, Binbir Gece masalları, La Fontaine, Jules Verne ve Kemalettin Tuğcu'nun kitaplarını okuyor. Yazar ilkokul ilk ödülünü kaçıncı sınıfta alıyor? Yazar ilk ödülünü ilkokul 4. sınıfta alıyor. Yazar okulda hangi oyunları oynuyor? İp atlama, yakan top, köşe kapmaca, saklambaç ve vezirgen oynuyor. Metni beğendiniz mi? Neden? Metni ben beğendim. Çünkü kitapların ve çocukluğun önemi güzel bir şekilde anlatılıyor bu öyküde, metinde. Dinlediğiniz metne farklı iki başlık önererek bu başlıkları seçme nedenlerinizi birlikte aşağıdaki yazma alanlarına yazınız demiş. Birinci başlığım kitaplarla büyüyen çocuk olabilir. Çünkü metinde yazarın çocukluğundan itibaren kitaplarla iç içe olduğu anlatılıyor. İkinci başlığımız ise çocukluğum olabilir. Çünkü yazar çocukluk anılarını bu metinde anlatmakta bize. Altıncı etkinliğe geldiğimizde dinlediğiniz metne ait görselleri beğendiniz mi? Neden? Siz olsaydınız metin için hangi görselleri kullanırdınız? Nedenleriyle yazınız demiş. Dinlediğim metne ait görselleri beğendim. Çünkü metinde geçen olayları güzel bir şekilde bize anlatıyor. Yani görselleri gördüğümüzde metin hakkında bir fikir sahibi olabiliyoruz. Öğrencinin ders çalışması, öğretmeninden ödül alması, arkadaşlarıyla oyun oynaması ve büyüyüp bilgisayar başında çalışması görsellerde açıkça gösterilmiş. Bu da metni daha kolay anlamamızı sağlıyor. Ben olsaydım bu metnin içeriğinde çocuğun farklı anılarını gösteren görsellerde kullanabilirdim diyebilirim. 7. etkinlik. Aile büyüklerinizin oynadıkları oyunlarla sizin oynadığınız oyunları karşılaştırarak bir konuşma yapınız. Konuşmanızda sonraki derse hazırlık aşamasında yaptığınız çalışmayı göz önünde bulundurunuz. Konuşmanızda oyunlarınıza benzer ve farklı özellikleri örneklerle değininiz. Konuşmanızda beden dilinizi etkili bir şekilde kullanmaya ve konu dışına çıkmamaya özen gösteriniz. Evet, merhaba arkadaşlar diye başlamak lazım. Öncelikle bir bu giriş uygun olur diye düşünüyorum. Bugün sizlerle aile büyüklerimin oynadığı oyunlarla benim oynadığım oyunları karşılaştıracağım. Aile büyüklerim küçükken sokakta seksek, körebe, çelik çomak ve misket gibi oyunlar oynarlarmış. Bu oyunlarda daha çok açık havada ve arkadaşlarla birlikte eğlenirlermiş. Örneğin dedem bana misket oynarken taşların üzerinde nasıl nişan aldığını anlatmıştı.
Ben ise günümüzde daha çok bilgisayar ve telefonla oyunlar oynuyorum. Bunun yanında arkadaşlarımla okul bahçesinde futbol, ip atlama ya da saklambaç da oynuyoruz. Benzer yönlerimiz de var. Mesela hem onların oyunlarında hem de bizim oyunlarımızda eğlenmek, birlikte vakit geçirmek ve arkadaşlık önemli. Oyunlar sayesinde hem biz hem de onlar mutlu oluyoruz. Ama farklılıklar da var tabii ki. Onlar da daha çok hareketli ve doğaya iç içe oyunlar oynarken bu zamanda teknoloji kullanarak evde oyun oynuyoruz. Yani onların oyunlarını daha çok bedensel, bizimkiler ise ekran karşısında oluyor. Bence ikisi de güzel, çok güzel oyunlar. Hem eski oyunları bilmek hem de yeni oyunları oynamak bizim için bir şans diye düşünüyorum. Ben aile büyüklerimin oynamalarını da öğrenmiş, oyunlarını da öğrenmiş, oynamaya çalışıyorum. Böylece geçmişle bugün arasında köprü kurmuş oluyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için diyebiliriz. Peki bir zamanlar bir zaman makinesiyle geleceğe gittiğinizi düşünün. Sizce gelecekteki çocuklar hangi oyunları oynuyor olabilir? Hayal ediniz. Hayallerinizi aşağıdaki yazma alanlarına yazınız. Metinde başlık koymayı unutmayınız. Metninizi bitirdikten sonra noktalama işaretlerini kontrol ediniz ve düzeltiniz. Metninizi arkadaşlarınıza okuyunuz demiş. Evet, başlığımız geleceğin oyunları. Bir zaman makinesiyle geleceğe gittiğimi düşündüm. Gelecekteki çocuklar çok farklı oyunlar oynuyorlardı. Parklarda salıncak ve kaydırakların yerini uçan kaykaylar almıştı. Çocuklar bu kaykaylara binip gökyüzünde yarış yapıyorlardı. Bazı çocuklar sanal gözlükleriyle oyun oynuyorlardı. Bu gözlüklerle istedikleri dünyaya gidebiliyorlardı. Kimisi dinozorların yaşadığı çağa gidiyor, kimisi uzayda yıldızların arasında saklambaç oynuyordu. En çok ilgimi çeken oyun ise robotlarla oynanan basketboldu. Çocuklar kendi robotlarını tasarlıyor, sonra onlarla sahaya çıkıp birlikte takım kuruyorlardı. Gelecekteki oyunlar hem çok eğlenceli hem de hayal gücünü geliştiren oyunlardı. Ben de onlarla oynarken çok mutlu oldum diyebilirim. Size bir fikir vermesi açısından bu metni kullanabilirsiniz ya da kendiniz bir metin oluşturabilirsiniz bununla ilgili sevgili çocuklar. Dersimiz burada bitti. Dersimizi beğenirseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.